Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz 26 aboneyiz arkadaşlar. Yani 26 aboneyiz. Arkadaşlar ben kararımı değiştirdim arkadaşlar. 28 abone olunca kendimin yüzünü göstereceğim arkadaşlar. Ve benim yüzümü görmek istiyorsanız arkadaşlar kanal 2 like 2 abone de atın ki arkadaşlar 28 abone olalım arkadaşlar. 28 abone olunca yüzümü göstereceğim. Ve bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz hani eğlence videosu çıkartmıştık ya. Eğlence videosunda bu Reşit'in küçük olan içinde göstermiştim eğlence videosunda böyle. Reşit'in içi böyle ve yukarısını da göstermiştim size. Burası da benim. Murad'ın evini sevdiyseniz yani benimkini. Murad'ın bakın bura. Burasını sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Buranı sevdiyseniz yani Reşit'in içini yorumlara 2 yazın. Bir de benimkinin içini göstereyim arkadaşlar size. Ben de böyle birinci kat. İkinci kat arkadaşlar ben de böyle. Ve burada bir balkon var arkadaşlar. Ve yukarıda bir tane bile balkon var arkadaşlar. Oranı da göstereyim. Bakın böyle. Buradan beri oturuyorsunuz. Gün doğumunu izliyorsunuz. Mesela izleyelim. Neyse. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bay bay.